Allah'ı bırakmayana Allah bırakmaz. Yani, Allah'ı seveni Allah sever. Allah'a dikkatini verene Allah da dikkatini veriyor. Allah diyor ki, beni unutursan ben de sizi unuturum diyor. Ya yani bizim bildiğimiz unutma gibi değil tabi o. Yani bedanın üstüne sizi iterim diyor. Allah, o anlama geliyor. Ee, Allah'la bağlantıda normal hayat bir tek bununla mümkündür. Yani kesintisiz, dikkatli, Allah'la bağlantının dışında normal hayat mümkün değildir. Yani facianın dışında bir şey olmaz. Allah haklı çünkü her şey ona ait. Ya o kadar büyük bir suç ki sen her şeyi yaratanın, her şeyini yaratanın farkında değilmiş gibi yapıyorsun. Kendi alemine dalmak istiyorsun. Yani bu çok kızdırıcı değil mi? Ya bir hayal edin. Yani ben bunun üstüne daha kızdırıcı bir şey düşünemiyorum. buna rağmen Allah çok sabırlı. Allah'ın unutulması çok büyük bir suçtur. E, unutulmayı bırakalım. E, dikkatteki hata bile suç olur keskin bir dikkatle Allah'la bağlantının kesilmemesi lazım. E bir de bağlantı kesme e, bir tek o değil. Bütün hayatını Allah için yaşaman lazım. Makul olan budur. Yani hem dünyanın için öyle bir şey yok. Bütün hayatını Allah için yaşaman lazım. Onu yaşarken zannediyor ki adam sürüneceğim falan zannediyor. Bütün hayatını Allah için yaşayan adam cennet hayatı yaşar. Mal, mülk, zenginlik her şey bulur. Yani hedefi o olmaz ama o kaynar adeta. Yani böyle hani baharda çiçeklerin açması gibi, yağmurun yağması gibi. Her yer yeşillenir. Ee, özetle Allah'tan dikkati hiçbir şekilde ayırmamak, Allah'a sürekli güvenmek, Allah'ın aleyhine asla düşünmemek, sürekli Allah'ın lehine düşünmek, e, Allah'ın çok büyük olduğunu, yani muazzam bir güç, sonsuz bir güce sahip olduğunu, e, beyninin yettiği kadar kavramaya çalışmak, e, bütün hayatını Allah'a göre tanzim etmek, bunu yapan bayağı güzel yaşar.